KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Yusuf peygamber.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Bilmiyorum.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf peygamberimiz.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Yani tabii ki İsmail Peygamber.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Kimdi ya kuyuya atılan peygamber? Yusuf peygamber.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Ne abi?
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Ne bileyim ya ben ya.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf peygamber.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
Hazreti Yusuf.
KUYUYA atılan peygamber kimdir?
KUYUYA atılan Yusuf peygamber.